Türkiye'de maalesef altyapılarda çok büyük sorunlar var. Hep bunu görüyoruz. Hep duyuyoruz da sosyal medyada. Siz nasıl görüyorsunuz? Yani aslında hep işte futbolcu çıkmıyor olayına geliyor iş ama yani 80 milyonluk bir ülkede nasıl yetenekli futbolcu olmaz? Bence çok var. Olay herhalde orada biraz hani alıp onu yetiştirme yönünde problem yaşıyoruz herhalde.
Şimdi ben biraz da yurt dışından penceresinden bakıyorum.
Tabii.
Çünkü ben yurt dışında AZ Alkmaar'da staj yaptım.
Hı hı.
Ajax'ı inceledim orada. Ajax takımı 100 dönüm arazinin içine 11 tane saha yapmış.
İnanılmaz evet.
Yatırım yapmış. 9 milyon euro altyapıya ayırdığı rakam. 5 yıl önce 6 tane oyuncu sattı. 290 milyon euro kasasına koydu. Yani hem oyuncu yetiştiriyor hem hoca yetiştiriyor.
Ciddi, çok ciddi.
İnanılmaz bir yatırım yapmış. Kurumsal yapısı var. Yani yatırım yaparsanız bizim ülkemizdeki genç nüfus hiçbir ülkede yok. Yok yani.
Tabii tabii.
Hollanda'nın nüfusu 16 milyon. Yüz ölçümü Konya'dan küçük bir yer.
Yani orada <laughs>
Hollanda. Ama evet, bizim genç nüfusumuz 30 milyon civarında. Buradaki maden hiçbir yerde yok. Ama doğru tesisleşme, doğru hocalar, nitelikli hocalar. Yani bu çocuklar çünkü tesis yaparsın, oyuncu var ama doğruyu gösteremezsen oyuncuya, saha içinde durdurup demoyu yapamazsan, bir ayak içi pası gösteremezsen, top saklamayı öğretemezsen gibi gibi bazı şeyleri gösteremezsen oyuncu yetiştiremezsin. Maden var ama çocuk hata yapıyor mesela, hata yaptığını bilmiyor. Durdurmuyor oyunu çünkü hoca.
Tabii bunu gösteren yok.
Hoca görmemiş çünkü. Hoca görmemiş çünkü, bilmiyor. Beden eğitimi, hepsine saygım var. Ben de beden eğitimi öğretmeniyim aynı zamanda. Üniversite mezunuyum. Ama biraz önce söyledim ya, Konfüçyüs göstermeniz lazım. Sadece teorik de olmuyor. Sahada uygulatmanız lazım. Durdurup göstermeniz lazım. A'yı, B'yi, C'yi, D'yi göstermeniz lazım. Oyuncunun yaratıcılığını bitirmeden oyuncu seçsin. A mı A, B mi B. Ama onu göstermeniz lazım. Sahada durdurmanız lazım. Ya bu da çok önemli. Ya bunları tamamladığım zaman zaten puzzle taşlar yerine oturduğu zaman resim ortaya çıkıyor.